Muhteşem ikili A101'de Kırtasiye TV'den herkese selamlar arkadaşlar. 26 Şubat'ta Tiny House ve çekme karavan alıyoruz. Kanalımıza abone olun. Yorumlarda buldun arkadaşlar. 26 Şubat 2026 Escamp Flat Tiny House gelecek 399.000 lira arkadaşlar. A101'de olacak. 4.00 yani 4 metre çekme karavanımız ise 329.000 lira arkadaşlar. Ürünler 300 TL ve üzeri olduğu için peşin fiyatına 6 taksitle böldürüyoruz arkadaşlar. Tiny House ve çekme karavan alıyoruz. Daha ne olsun. Kırtasiye TV'den de ayrılmıyoruz. Görüşmek üzere.